Merhaba, iyi günler. Burası Afyonkarahisar ilinin Sinanpaşa ilçesine bağlı Güney kasabası. Değerli arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz yer birinci sınıf otlak en verimli arazi. Şu anda AK Parti'den Güney Kasabası Belediye Başkanı olan Erol Karabacak gerekli şikayetleri yapmamıza rağmen birinci sınıf otlak arazide e, yasal olmayan bir şekilde moloz ve dolgu yapımı yapmaktadır.
Ve de çöp de. Çöp.
Ve de ayrı şekilde çöp, moloz, traktör lastiği ne varsa. Şöyle bir araziyi çek abi. Burası
Evet gördüm. İki kere kendisine söyledik şahsın.
görüyorsunuz. Molozları görüyoruz. Burası toplumun ortak malı olan. Ayrıca Cumhurbaşkanımız her türlü şekilde tarım arazilerinin yok edilmemesine karşı olduğu halde bu arkadaş burada haksız bir şekilde dolgu ve moloz doldurumu yapmaktadır. Bulunduğumuz arazi birinci sınıf değerli otlak ve mera arazidir. Kasabanın bütün hayvanları, bütün büyükbaş ve küçükbaş hayvanları burada hayvanları otlatmaktadır arkadaşlar. Şu anda şikayetlerimizi yaptık. Kendisi alelacele biraz önce kepçeyi gönderdi. Burada bu molozları yaydı, bilmem ne yaptı. Şöyle göster abi.
Evet. Kazdığı çukurları burada havuz büyüklüğünde yüz metrekare iki tane büyük çukur vardı burada. Tam e, Otlakiye ve mera arazisinin ortasını bu şekilde çözdü. Aklı sıra sorunu.
Buradaki birinci sınıf otlak araziye lastiği göster, lastiği.
Evet lastik getir getir getir.
Bak.
Bak milyonlarca yıllık verimli araziye yaptığı harekete bakın. Evet görüyorsunuz bakın orada.
Lastiği görüyor musun?
Evet traktör bunları gömdü gitti yani aklı sıra burada.
Traktör lastiği.
Burayı böyle kamufle yapıyor kendisi.
Buraya benzinlik yapılacakmış. Tesis yapılacakmış.
Bakın traktör lastiğini görüyorsunuz burada. Gömdü bunları buraya yani.
Karşıda kasabaya ait tesis var. Şahısa ait. Tesis lazımsa traktör lastiklerini çek abi, araba lastiklerini bak orada.
Evet.
Taksi lastikleri bilmem ne.
Evet bak oradaki de o da orada bak e, taksi lastiği yine aynı şekilde. Otomobil lastiği.
Burada haksız bir şekilde dolgu yapılıyor. <clears throat> Biz buna karşıyız. Meraların öldürülmesine, tarım arazilerin öldürülmesine sonuna kadar karşıyız. Burası Afyonkarahisar Sinanpaşa Belediyesi'nde bulunan birinci sınıf çayır ve mera alanı. Şu anda belediyenin kepçesi usulsüz bir şekilde doldurum yapılan yeri düzlemeye çalışıyor. İki defa şikayetimizi yapmamıza rağmen hala da aynı şeyi sürdürmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın.
Birinci sınıf otlakiye alanı burada öldürmek için elinden geleni yapıyor. Molozlar, taşlar, pislik.